Biz depreme karşı savaşımızı kazanabilmek için mutlak surette karşımızda eğitimli bir imalat ordusu görmek istiyoruz. Eğitimsiz bir orduyu bizim dertlerimizle dertlenir hale getirebileceğimize inanmıyoruz. İnşaat mühendisleri ve deprem mühendisleri olarak acilen ve şimdi çözüm istiyoruz, yarın değil. Biz mühendislerimizin üniversiteden mezun olduktan sonra mutlak surette profesyonel mühendislik sınavlarına girip sonra tasarım mühendisi olmasını arzu ediyoruz. İnşaatlarda çalışan tüm usta seviyesindeki insanların bizim meslek yüksek okullarımızdan mezun, bu işin önce teorisini öğrenmiş, sonra da sahada uygulamasını yapan insanlar olmasını istiyoruz.
They can take part in building.
Eğitimsiz ve bizim derdimizle dertlenmeyen insanlarla imalat yaparsak biz daha çok depremlerde çokça canlar kaybetmeye devam edeceğiz. İmalatı yapan bütün sigortalı personelin olası bir depremde, dikkat edin, bütün personelin, sadece mühendisin değil, çalışan ustanın ve kalfanın dahil olmak üzere inşaatın hasarından, deprem hasarından sorumlu olacağı ve cezalandırılacağı bir sistemin getirilmesi gerekmektedir. Aksi takdirde saha uygulamalarımızda çok umarsız ve uygun olmayan imalatların devamını görmeye hazır olmalıyız. Yapı denetim sistemi acilen ele alınmalıdır.